Çocukların sıfırdan, en baştan adım adım İngilizce konuşabilmeleri için tasarlanmış, çağdaş öğrenme yöntem ve tekniklerine uygun bir model benimsedik. Yeni doğan bebeklerin dil öğrenme sistemindeki adımları örnek alarak kelime kullanma ardından basit cümleler kurmak ilk hedefimiz. Bebeklerin büyürken dil gelişimi de çevresel faktörlere bağlı olarak gelişir. Yeni bir dil öğrenmede biz de bu yöntemi kullanıyoruz. Basitten zora, özelden genele giderek. Derslerdeki örneklerle beraber daha fazla dil kullanımı öğrenmeyi kolaylaştıracaktır. Çocuklar için hazırlanmış olan bu videolardan siz yetişkinler de faydalanabilirsiniz. Unutmayın, öğrenmenin yaşı yoktur. Hazırsanız hadi başlayalım.
Time to learn. Time to learn. Time to learn.